MasterChef'te haftanın beşinci ve altıncı elenme adayları bakın kim oldu? otuz bir Ekim Perşembe günü MasterChef'teki eleme adayları. Olaylı konsey. Danilo Şef'i kızdıran o anlar. Mavi takım sonunda turnayı gözünden vurdu. Peki ya kırmızı takımın içinde yaşanan o büyük kavganın sebebi neydi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugünkü dokunulmazlık oyununu mavi takım sonunda kazandı. Üst üste aldığı ağır hezimetler sonucunda mavi takım bir hayli dağılmıştı. Fakat bugünkü son dokunulmazlık oyununu kazanarak en azından belki karşı takımdan birilerini göndermeyi de garantileyebildiler. Bu yüzden mavi takım kazandığı için kırmızı takım kendi arasında bir dokunulmazlık oynadı. Ve bireysel dokunulmaz olan kişi beşinci elenme adayını, kırmızı takım ise oylayarak altıncı elenme adayını belirledi. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın beşinci ve altıncı elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.